Evet, merhaba arkadaşlar. Aracımızda küçük bir sızıntı var. Sızıntı tam şurada. Şöyle göstereyim. Gösterebilecek mi bilmiyorum. Tam bu arada motor kapağında tıpa diyoruz yani şöyle. Şanzımana yakın olduğu için şanzıman sökülmesi gerekiyor ama bu sızıntıyı radyatör tıkayıcı ile gidereceğiz. üç yüz milim araç tipo. Bu araca yüz elli milimini koyacağım. Araba çalışırken motor tam sıcak olmayacak. Şöyle göstereyim. Antifriz var. yüz elli milimini buraya koyacağım. Bir yandan çekip bir yandan koymaya çalışacağım bakalım. Evet, ben bu markayı aldım. Dediğim gibi üç yüz milim eklemesini yapalım. İyice çalkalıyoruz. Böyle yavaş yavaş. Şu anda azıcık daha koyuyoruz. Koyduktan sonra şöyle koyduğumu göstereyim. Koyduktan sonra araç bir on on beş dakika çalışacak. Fan açacak. Devir daim araba çalışsın, sonra devir daim çalışsın ve devreye girsin. Bunu attıktan sonra kapatalım.
İçeriden kaloriferi sıcak konuma alacağız. Araba biraz ısınsın. Şu an araba altmış derece. Sonucunu da sonra tekrar paylaşırım. Şunu da göstereyim. Bunu attıktan sonra kaloriferi açacağız. Sıcak konumda. Her yerine gelsin. En üst seviyeye. Yani dediğim gibi böyle büyük sızıntıları hani söylemek yanlış olur. Hepsini kesecek diye bir şey demiyorum. Ama küçük damlaları kestiğini gördüm. Kışın da malum antifriz koyuyoruz. Antifriz koyunca o küçük yerlerde yine kılcal kaçaklarda kaçak olduğu için yine bunu denedim. Yine deneyeceğiz. Bakalım sonucunu yine paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.